Evet, merhabalar herkese. Bugünkü bahsedeceğimiz konu uydurulan din ve Kur'an'daki din. Ve ufkumu genişleten, bana yeni şeyler öğreten bir kitap. Gazali'nin Kendini Aldatan İnsan kitabının bu videodaki yerinden bahsetmek istiyorum ve sizlere de tavsiye ediyorum. Gazali benim inandığım değerlere birebir aynı şekilde inanan bir insan değil. Gazali ile örtüşmediğim birçok yer var. Ancak kendisi inanan insan gruplarının, İslamiyet'e inanan insan gruplarının birbirinden ne kadar farklı olduğunu ve kendince, kendisinin ait olduğu grup haricinde herkesin ne kadar aldanış içerisinde olduğunu anlatan bir aslında filozof diyebilirim, İslam düşünürü diyebiliriz. E, o açıdan bakıldığında e, insanların ne kadar farklı e, gruplarda e, kendisini Allah'tan uzaklaştırıp ne kadar farklı yönlere gittiğini anlatması açısından bu kitap bence okunmaya değer bir kitap. Aslında bahsedeceğimiz konu Gazali'den tamamen çıkacak şimdi. Burada anlatmak istediğim konu, pek çok notlarımı da şimdi açayım. Pek çok farklı yönleriyle Kur'an'daki din ve insanların inandığı din. Burada aslında temeli nereye almak gerekiyor bence? İnsanların e, dini farklı ekollere ayırması, insanların dini farklı kaynaklardan öğrenmesi, tevatürle dinin yayılması ve insanların inandığı dini okumaması, inandığı dinin kitabını, kutsalını okumaması ve e, bu doğrultuda dinin e, farklı ekollere ayrılması, e, tevatürle yayılması. Örneğin din adına, dine sonradan eklenmiş belli başlı, bu ki bu, bunların belki de e, çok ufak bir kısmıdır. Daha da pek çok şey olabilir. Benim e, ele aldığım örnekler. Mesela erkeğin altın takması, ipek giyinmesi, sakalını kesmesi, bıyığını uzatması, kaş almak, müziğin her türlüsü, siyah saç boyası, resim yapmak, geceleri ya da cuma günleri tırnak kesmek, kadının sesinin erkeğe haram olması, Kur'an'ı meal olarak okumak, kadınların yalnız seyahat etmesi, köpek beslemek, kadınların saçlarını kazıması, sol elle yemek yemek, dövme yaptırmak, soğan, sarımsak yiyip mescide gitmek, yatsıdan sonra uzun sohbetler yapmak, yolda karşıdan geleni selamlamamak, ayakta su içmek. Bunların hiçbirisi arkadaşlar Kur'an-ı Kerim'de günah değilken dine günah olarak anlatılmış, hadis olarak peygamberin söylediği iddia edilmiş bazı tırnak içerisinde günahlar. Bu ekolün geliştirdiği pek çok farklı günah da çıkıyor ortaya. Örneğin satranç oynamak, örneğin kahve içmek. Bunların günah olarak ortaya çıkılması, işte Allah'ın dinine kural koymak, Allah adına hüküm göstermek.
Ee, örneğin mesela peygamberin cenneti garantilediğine dair hiçbir iddia yokken peygamberin cenneti garantilediği iddiası. Örneğin birinin elinden şefaat almak. Çok güzel bir örnek görmüştüm. Bunlardan e, bence video için, bu konu için en güzel örneklerden birisi olabilir. Böyle bir e, şeyh diyelim tırnak içerisinde hoca böyle ağlamaklı bir ses. Ya ben kendi elimi öptürmüyordum seyahatlerimde. Bana dediler ki neden elini öptürmüyorsun? Senin elini öpen cennete girecek. Bak bak bak. Senin elini öpen cennete girecek. Vay be. Ne kadar mübarek bir eli varmış ki elini öpsek cennete gireceğiz. Kalp kırmak yedi kez Kabe'yi yıkmak kadar eşit günah sahipmiş. Allah'ın affetmediği tek günah kalp kırmakmış. Pardon şey kul hakkıymış. Ee, yani ne kadar yanlış olduğunu söylememe gerek yok. Yani yanlıştan bahsetmiyorum. İşin içinden çıkalım, yanlış demeyeyim. Farklı ve birbirini tamamlamayan, dinin parçası olduğu çok anlaşılamayacak, birbirinden çok bağımsız şeyler. İşte bilmem ne gecesinde şöyle yapan yüz şehit sevabı alır. yüz şehit sevabı almak. İşte bunun e, yarattığı en kötü şeylerden bir tanesi de işte dinin sorumluluklarının insanlara unutulması oluyor. Bilmem ne gecesi şunu yap, yüz şehit sevabı kazan. yüz şehit sevabı. Ya zaten bir şehit sevabı almak seni cennete sokan bir şey değil mi? yüz şehit sevabı alacağım ve cennete gireceğim. Ya bugün benim yüz şehit sevabım olsa ben ne namaz kılarım, ne oruç tutarım, ne günah işlemekten sakınırım. Değil mi? Yapmaz mısın? yüz şehit sevabın olsa namaz kılar mısın? Söyle bakalım. Ama yüz şehit iddiasını ortaya atanlar neyin vebalini aldıklarının farkında bile değiller. İşte insanları dinin zorunluluklarından, dinin farzlarından uzaklaştırmanın en kolay yollarından bir tanesi. Mesela Kur'an-ı Kerim'de notlarımı tekrardan okuyacağım. Dinlerini parçalara bölen gruplara ayıran ve her grubun kendi yanındakiyle böbürlendiği kimselerden olmayın der. Ankebut suresi elli birde kendilerine okunan bu kitabı sana göndermiş olmamız onlara yetmiyor mu? Elbette inanan bir topluluk için onda rahmet ve ibret vardır der. Yani İslam'ın en büyük misyonu nedir? Onu okumak, onu anlamaktır. Ama işte hocam ben meal okuyayım mı diyen birine ben diyorum ki sekiz tane ilim bileceksin sonra okuyacaksın. Ya sen kimsin? Sen sekiz tane ilim biliyor musun? İşte dinin tevatürle yayılması böyle bir şey işte. Okuma. Ben vereceğim sana, okuma. İşte insanlara okuma demiyorsun da bilmezsin, sen anlamazsın.
Bugün tasavvuf eleştirisi yapan birisine, tasavvufun İslam'ın tevhid inancına yanlış, karşıt olduğunu söyleyen birisine tasavvuf çok derindir, siz anlayamazsınız. Ya sen okudun mu hiç Mevlana'yı? Sen hiç okudun mu Beyazıt Bestami'yi? Sen hiç okudun mu Ahmet Yesevi'yi? Sen nereden biliyorsun? Hadis inkarcılığı ne yani? Sen peygamberin şeyini mi? Peygambere siz Hazreti bile demiyorsunuz. Siz Muhammed senin askerlik arkadaşın mı? Hayırdır? Buhari'yi okudun mu? Hayır. Tevatürle geldi sana değil mi? Okumadın. İşte en büyük eksiklik burada. Avamın inandığı din ile benim inandığım din çok bambaşka dinler arkadaşlar. Siz de lütfen avam olmaktan çıkın. Çok sert bir tabir. Ee, ve bunu söylemekten de çekiniyorum ama e, internette gördüğüm bir yayıncının şöyle bir şeyi vardı ki o yayıncı da işte Allahsız, kitapsız e, ve çok kendini işte Müslüman olarak gösteriyor ama değil. Öyle değil. Sürekli içer. Hatta işte internette bir yayıncı, yani isim vermeyeyim. E böyle Müslüman kişilere bakıp bazen şey diyor. Ya senin ben diyor Allah'ını. Çünkü diyor senin Allah'ınla benim Allah'ım bir değil diyor. Evet, ben o küfür etmeyeceğim tabii ki ama sana bakarak şunu söylüyorum. Senin inandığın Allah'la benim inandığım Allah bir değil arkadaşım. Senin inandığın Allah, sen anan baban Müslüman olduğu için senin inandığın Allah. Sen Kur'an'ı okumadığın için ya da bir ateist olsan da, bir agnostik olsan da, spiritüelist olsan da, işte panteist olsan da, ne olursan ol. Senin inandığın dinin gerçeğini sen okumadan inanıyorsan, işte sen bugün e, Hindistan'da da olsaydın ineğe tapacaktın. Bu kadar basit. Bak bu kadar basit. Hayır ya yapmazdık etmezdik. Hiç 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 emin olma ondan. İşte dinimizin gerçeğini, dinimizin mantığını bilmeden insanlara da böyle anlatan insanlara hep böyle eleştiriyoruz. Mesela diyoruz ki işte tecvidle okumak, yani nameli okumak, Kur'an'ı nameli okumak. Bugün siz bir camiye gittiğinizde işte hocaların Kur'an'ı nameli okuduğunu görürsünüz. Bir işte ne bileyim Kur'an sohbetlerine ya da başka bir ne olsun mevlüte gittiğiniz zaman kandil gecelerinde aile aranızda belki böyle okuyan insanlar olabilir. Kur'an'ın nameli okunduğunu görürsünüz. Ancak yetmiş yaşındaki babaannenize bir sorun bakalım. İşte atıyorum her gün açar Kur'an okur. İşte okur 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 okur. Ya ne anladın?
Ne anladın? Ne biliyorsun? Ne anlattı sana? Kur'an'ı Kur'an'a bu kadar yakın olup Kur'an'a bu kadar uzak olmak. Bakın bende de tam şuradadır Kur'an. Elimdeki Kur'an tam şurada. Heh. Hepimizin elinde, hepimizin elinin altında ama bu kadar yakınken bu kadar uzak olması bize oldukça enteresan bir durum. Her zaman tevatür, her zaman yeni ekoller, her zaman yeni farklı bir bakış açıları. Ama e, hiç kimse ya şuna bir okuyalım bakalım da buradaki dışında ya bu senin söylediğin bununla çelişiyor galiba ya. Bak Allah peygambere mesela e, ne demiş? Ey peygamber, sana ve senden öncekilere vahyedilen şudur. Eğer şirk koşacak olursan yaptıkların boşa gider. Ya Allah peygambere bayağı tehditvari konuşuyor ya. Allah peygamberi uyarıyor ya. Peygamberin şirk koşma ihtimalini görüyor ya. Peki ya bu hocanın elini öptüğüm zaman nasıl cennete gideceğim? Bunu nasıl düşünüyorum? Aslında inançlarında oldukça da samimiler. Samimi olmadıklarını da iddia etmiyorum. Oldukça samimiler. Ancak her samimi inanış doğru bir inanış da değil tabii ki. Örnek veriyorum. Bence bu şeyin ekollere ayrılmanın en böyle zirve noktalarından bir tanesi Osmanlı İmparatorluğu. Ee, belki de Türk İmparatorluk tarihinin en büyük ve en kadim imparator, en kadim demeyelim de kadim e, farklı bir anlamda bence. En büyük imparatorluğu diyelim. Osmanlı şeriat ülkesi miydi diye düşündüğümüzde birçok tarihçi şunu der. Hayır ya, değildi. Niye değildi? Çünkü İslamiyet'in inanıldığı bir toplumda işte diğer inanışlara da özgürlük vardı. Aslında bakılan yer, evet öyle de bakılabilir de bakılan yer oldukça seyif bir alan. Yani şu, kimse şunu iddia etmiyor. Ya adam demiş ki ben devletimin istikbali için kardeşimi öldürebilirim. Ve bunu da Şeyhülislam'a fetva verdirebilirim. Ve ben de bunu yaparım dediği zaman iş Kur'an'dan çıkıyor, İslam'dan çıkıyor. Farklı bir boyuta geliyor. Farklı bir anlama geliyor. İşte bunu bu açıdan değerlendirdiğimizde hadi bakalım Osmanlı şeriat ülkesi mi? Tartışalım bunu. Ben sadece hayatın bu gerçeğiyle, Kur'an'ın bu gerçeğiyle, dinin bu gerçeğiyle e, belki de sizlerden daha önce aydınlanmış bir insanım. İnsanların sizi e, aldattığını, insanların size din adına yalan söylediğini sizlerden daha önce fark etmiş bir insanım belki de. Lütfen bu söylediğim laftan dolayı gocunmayın, alınmayın. Don Kişot bir gün işte şeytanla karşılaşır. Karşıda da bir ordu vardır. Der ki ya bu senin ordun mu? Şeytan da evet der. Peki der, bunlar niye böyle Allah Allah diye bağırıyor?
Ne diyeceklerdi? Şeytan şeytan mı diyeceklerdi? İşte arkadaşlar, Allah'la aldatılır. Allah'la aldatıldığı için günümüzde farklı ekoller ortaya çıkıyor ve birbirlerine düşmanlar. Bugün bir Alevi'nin evine gidip namaz kılmak isteyin beraber. Sizinle namaz kılmayacaktır. Ya da bir Alevi kızını Sünni'ye vermeyecektir. İşte İslam'ın geldiği en, daha doğrusu Müslümanların geldiği en böyle korkunç, rezil çağdayız belki de. Ve gün geçtikçe birbirlerine olan düşmanlıklar, kinler, nefretler daha da büyümeye başlıyor. O diyor ki sen bilmem necisin, sen Müslüman değilsin. O diyor ki sen şeysin. Mesela Kur'an Müslümanı olan insanlara siz işte reformistsiniz. Ya reformist olan sensin. Dinin en sade hali. Allah sana ne diyor? Ankebut suresi elli bir. Bir daha okuyorum. Kendilerine okunan bu kitabı sana göndermiş olmamız onlara yetmiyor mu? Yani buradan nasıl bir reformistlik çıkartabiliyorsunuz arkadaşlar? İyi niyetli olan insanları bir kenara bırakıyorum. Kötü niyetli insanlar zaten bunlara inanmanızı istemiyor. Bunları okumanızı, bilmenizi istemiyor. Dini bölmelerini size yedirmek istiyorlar. İşte bir cemaat lideri oluyor. Hoppa! Gönüllü işçi. Menzil. Mesela yeni popülerleşti değil mi menzil? Milleti gönüllü olarak çalıştırıyor. O gönüllü işçi menzile, dergaha yardım yapıyor. Ve bak, Emevi kralından ne farkın var? Hiçbir farkın yok benim gözümde. Dini kullanan, siyasi çıkarı için kullanan bir insansın. Bu kadar. E şimdi gerçek din bu mu? Gerçek Müslümanlık bu mu sorusunda sizin cevabınız evetse kusura bakmayın, çok ayrı yollardayız. Senin inandığın Allah'la benim inandığım Allah bir değil. Ve sen Müslüman değilsin. Senin annen baban Müslümandı ve o yüzden Müslüman oldun. Senin inandığın bir gerçek yok çünkü sen o kitabı açıp bir kere okuma cesaretinde bulunamadın. Senin inandığın dine bir küfrettiği zaman, küfür bu arada yalan söylemektir. Ee, yani hakaret olarak algılamayın. Küfür işte bir doğru hakkında. Mesela bana kadın dersen bu bir küfürdür gibi düşün. E, senin inandığın dine biri küfür ettiği zaman e, hocam şu bize şöyle dediydi. Bu neresi doğrudur? Nesi şeydir bunu? Bir açıklayın bakalım. Ya böyle din olabilir mi? İslamiyet ruhban sınıfının olmadığı belki de tek din ya. Umarım birilerinin inandığı dinin gerçeklerini akılcı bir yolla anlamasına vesile olabilirim. Ee, bu Don Kişot kıssası da e, umarım size bir hisse verir. Ee, insanlar sizi şeytan şeytan diye aldatamaz arkadaşlar. Allah Allah diye aldatır. Lütfen aldananlardan olmayınız.